Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde size Minecraft Solar Survivor Mars'ta TNT tuzağı kurmayı göstereceğim arkadaşlar. İhtiyacımız olan, şu anda kırıldı. Neyse, ihtiyacımız olan lama değil, bir cobblestone, bir tane basınç plakası, bir tane redstone ve bir de TNT arkadaşlar, ham maddemiz. Neyse arkadaşlar, şimdi ilerliyoruz. İlerleyelim, ilerleyelim. Evet arkadaşlar, geldik. İlk önce TNT'lerimizi yerleştiriyoruz. Göstermeyeceğim. Yani patlayışını göstereceğim de arkadaşlar. Şey olarak zombiler patlatacak. Creeper yükleyeceğim. Onlar patlatacak. Bunu her yerde kurabilirsiniz. İlk önce böyle bir tane tavanın yüzeyi kadar koyuyoruz. Sonra arkadaşlar böyle basacak. Sonra gördüğünüz gibi bir gezegenin yarısı yok oldu. O da yeter. Şimdi arkadaşlar koyalım.
Bakın şimdi arkadaşlar, bu da onun arkadaşları olsun. Sonra arkadaşlar bakın diyelim ki biz zombiyiz, bastık ve bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mars'ın yarısından fazlası yok oldu. Ve sanırım bir şeyi de kaybettik. Bir bakayım. Aynen arkadaşlar. Kaybetmişiz. Chest. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurmayı öğrettik. Diğer bölümümüzde sizlere Satürn'e gideceğiz. Güzelim Satürn'e. Ancak arkadaşlar burası çok feci. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.